Çünkü gördüğü kilit aynı 150 sene evvel nasılsa aynen devam ediyor.
Samsunlu demirci ustası 70 yaşındaki İbrahim Germi, üzerinde Meryem Ana figürü bulunan 115 yıllık tarihi kapıyı tarihi eser meraklılarının istemesine rağmen satmıyor. Ermeni ustalar tarafından geçme yöntemiyle kaynak kullanılmadan yapılmış olan kapıyı almak için birçok kişi girişimde bulundu ama Germi kapıyı satmadı.
Ve bunlarda kaynak yoktur, hep perçindir. Şunlar böyle birbirine geçmedir. Kilisenin papazı dedi ki, sen bu kapıyı bana ver, Avrupa'ya gittiğin zaman da Avrupa'da kilisede yat kalk, ne kadar istersen bedava. Ben dedim papaz değilim.
115 yaşındaki kapı günümüzde bile hala sorunsuz çalışır durumda.
Çünkü gördüğü kilit aynı 150 sene evvel nasılsa aynen devam ediyor. Daha da sağlamlaşmış. Ve bunlarda kaynak yoktur, hep perçindir. Şunlar böyle birbirine geçmedir.
Kapıya şimdiye kadar birçok talibin çıktığını söyleyen İbrahim Germi, gelen cazip tekliflere rağmen kapıyı satmamakta kararlı.
Bunu nereden aldın? Satar mısın? Bak şimdi burada bir mekanizması vardır bunun. Kapının sürgüsü. Bir kapı 250 kilo geliyor. Bu Ermeni yapısı. Ermenilerden kalma. Deniz büyük camiye vurduğu zaman da.